Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte LOL açacağız. Ama ilk başta burada kızlarımız bizi merak etmiş. Acaba ne açacağız diye, ne yapacağız diye merak etmişler. Bütün LOL toplarını toplamışlar ve gelmişler. Ne yapıyorsunuz kızlar? İyiyiz Asya abla, iyiyiz Asya abla. Nasılsın? Ben iyiyim. Evet, ben iyiyim kızlar. Şimdi bugün Pranska yanımızda ve bu Glitter Lights'lardan çıkan bir bebeğimiz yanımızda. Şöyle göstereyim. Bunlar LOL bebek. Evet, bunlar da beklesin bakalım bizi burada. Evet arkadaşlar, LOL açıyoruz. Bu poşeti bir yerden tanıdınız mı acaba? Evet, bu hediye topunun içinden çıkmıştı arkadaşlar. Şimdi ben poşetimden tam bir değil iki tane LOL aldım arkadaşlar. Bakalım hangisini açacağız? Karar vereceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım LOL'lerimiz çıksın. Evet arkadaşlar, LOL'ümüz çıkıyor. Bunlar da hediye topu. Ben hediye toplarını çok sevdiğim için hediye toplarını aldım. Ve yasak olduğu için arkadaşlar gidip de LOL alamıyorum zaten. Oyuncak mağazalarına gidip. O yüzden arkadaşlar iki tane hediye topu aldım. Bunlar marketlerde satılıyor. A101'lerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ben İzmir'de yaşıyorum. İzmir o kadar sıcak ki arkadaşlar. 30-40 derece resmen. Lafın gelişi derler ya arkadaşlar. O kadar sıcak ki ben hemen duşa attım kendimi, öyle diyeyim. Evet, bu da Petsimizin gözlüğü. Yüzük yaptım kendime. O zaman hangisini açsak arkadaşlar? Bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu? Bakıyorum. Ben bunu açasım geldi arkadaşlar. Bunu kenara koyuyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir indireyim size. Evet, şimdi açabiliriz. Şöyle kutumuzu inceleyelim, topumuzu inceleyelim. Tatlış bebeklerimiz var burada. Şöyle. Evet, 5 tane. Ay, bu niye odaklamıyor? Evet, 5 tane. Görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Evet, şimdi görüyorsunuz. 5 tane sürprizimiz varmış. Bir tanesi bilinmeyen. Şunlar çıkacakmış zaten. Evet, açıp da göreceğiz arkadaşlar. Fermuarımı bulmadan önce şöyle bir döndürüyorum. Evet. Döndürdüm. Çok zor dönüyor bunlar. Hop. Kızlara çarptı. Evet Pranskacığım, açıyoruz. Evet. Ne dedin Pranska? Sen de mi geleceksin? Gel bakalım Pranskacığım. Evet, burada dur bakalım sen. Çünkü ben arkadaşlarımıza bunu göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, cırtlatalım. Hadi bakalım, hazır mıyız? Hazırız, hazırız, hazırız. <gasps> Topumuzun rengine bakın arkadaşlar. Harika. Ben çok beğendim topumuzun rengini. Wow. Bakalım burada meşaz var mı? Hediye toplarından meşaz çıkmıyor arkadaşlar. Topumuzun renginin güzelliği. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ikinci de cırtımı çırtlatıyorum ama çırtlatamadım. Wow. Vay be. Evet arkadaşlarım, bunu da cırtlattım. Şimdi Evet arkadaşlar, şu topumun rengine bakın. Aşırı güzel. İçinden ne çıkacak çok merak ediyorum şu anda. İlk siz görün. Hatta gözümü kapatmak istiyorum ama kapatamıyorum. Şöyle açayım arkadaşlar. Evet, bir şeyler çıktı. Aa, inanmıyorum. Hemen hemen aşağı indiriyorum sizi. Bakar mısınız? Şunu sona bırakacağım. Buradan bir bakayım, bu neymiş? Dövme çıkıyor arkadaşlar. Buradan bir sticker'ımız çıkıyor. Buradan LOL sticker'ı. Arkadaşlar buradan bir LOL bilekliği çıkıyor. Bu bana olmaz büyük ihtimalle ama bebeklerime olabilir arkadaşlar. Hadi bakalım bunu da açalım. Burada ismi neydi bunun ya? Neyse arkadaşlar, ben şu anda buna bakamayacağım. Şimdi bunu merak ediyorsunuz değil mi? Bu bir kutu arkadaşlarım. Arkadaşlar. Bunun güzelliği çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Harika bir kutu. Bunu böyle küpelerimizi koyabiliriz arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çıkanları göstermek istedim. Aşırı güzel şeyler çıktı. Mesela bu diğer kutuda bunu BİM'den almıştım arkadaşlar. Bunda ise kolyeler falan çıkmıştı. Çok güzel arkadaşlar bence. Pranskacım da çok beğenmiş. Bana kulağıma fısıldadı birazcık. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.